Merhabalar güzel insanlar. Sizlerle güzel bir çarpanlara ayırma sorusu çözelim. Çözeceğimiz soru Mustafa Yağcı'nın kitabından bir soru. Mustafa Yağcı bizim çok kıymetli bir matematikçi büyüğümüz. Kendisinin hem kitapları mevcut. YouTube kanalından da Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Yine çok güzel işler yapıyor kendisi. Ona da buradan bir selam göndermiş olalım. Şimdi sorumuza baktığımızda iki üzeri on altı eksi iki üzeri dokuz artı bir eşittir a olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tam sayı değildir diye bir soru sormuş bize. E, aslında benim bulmam gereken şey buradaki paydadaki sayılar eğer bu a sayısının çarpanıysa bu ifadeler tam sayı olmuş olacak. Çarpanı değilse de tam sayı olmayacak. O yüzden benim yapmam gereken şey aslında buradaki ifadeyi çarpanlarına ayırmak. Baktığımda on altı sayısıyla dokuz sayısı arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışıyorum. dokuz sayısı on altının yarısından bir fazla. Hemen aklıma gelen şey de şu: acaba bu ifade tam kare mi diye düşünüyorum. iki üzeri on altı ifadesi iki üzeri sekizin karesi, bir sayısı da eksi birin karesi. Bunların çarpımlarının iki katı, bakalım ortada var mı? iki çarpı iki üzeri sekiz çarpı eksi bir ifadesi gerçekten de ortada var. Demek ki ben a sayısını ne diye yazabilirmişim? iki üzeri sekiz eksi birin karesi şeklinde yazabilirmişim. E o zaman iki üzeri sekiz eksi bir ifadesini de çarpanlarına ayırmaya çalışalım. iki üzeri sekiz eksi bir çarpı iki üzeri sekiz eksi bir diyebiliriz. Yine bak burası iki kare farkından ne gelmiş olur? iki üzeri dört eksi bir çarpı iki üzeri dört artı bir çarpı iki üzeri sekiz eksi bir gelmiş oldu. Yine buradaki iki üzeri dört eksi bir çarpanlarını ayırabiliyorum. ikinin karesi eksi bir çarpı ikinin karesi artı bir çarpı burası yine iki üzeri dört artı bir. Burası da yine iki üzeri sekiz eksi bir şeklinde yazılabilir. Daha sonrasında yine burayı üç çarpı beş çarpı burayı on yedi çarpı burayı da, gerçi bunu artık yazmama gerek yok ama iki yüz elli beş şeklinde de yazabilirim. O zaman ben bu a sayısının çarpanlarını bu şekilde bulmuş oldum. Demek ki a sayısı on beşe tam bölünür, on yediye tam bölünür, otuza tam bölünmez. Çünkü bak on beş çarpanı var ama bir tane iki çarpanı yok. O yüzden cevabımızın şu anda C seçeneği olduğunu bulduk. elli bire tam bölünüyor mu? üçe tam bölünecek. on yediye de tam bölünecek. O yüzden elli bire de tam bölünecek. seksen beş sayısı da beş ile on yedinin çarpımı olduğu için seksen beşe de tam bölünmüş olacak. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.